Ne işin var burada senin?
Konuşmaya geldim. Abla.
Konuşacak bir şeyimiz kaldı mı sence?
Yok mu sence? Ben buraya ablamla konuşmaya geldim. Ben bütün hatalarımın farkındayım. Yaptığım her şeyin farkındayım. Ama ben eskisi gibi olmak istiyorum. Ablamı geri kazanmak istiyorum. Ben eskisi gibi abla kardeş olmak istiyorum.
Değdi mi? Ablanı kaybettiğine değdi mi?
Siz gidiyor musunuz? Ha? Cenk gidiyor mu? Ben senin ayağına kadar geldim. Ablamı geri istiyorum dedim. Ama sen Cenk'i alıp gidiyorsun öyle mi Cemre? Sen yine beni delirtmek için elinden geleni ardına koymuyorsun değil mi Cemre? Önce Nedim'i kaçır, sonra da Cenk'i kandır. Sen var ya zaten beni kıskandığın için Karaçay oldun. Allah helal sana ya. Gerçekten helal sana.
Ceren, bir an için inanacaktım sana. Bir an abla dediğinde içimdeki sesi susturup inanacaktım. Ama sen çoktan yolunu kaybetmişsin.
Ceren yolunu kaybetmiş ama Cemre yolunu bulmuş öyle mi? Cemre bak beni delirtme beni. Gerçekten delirtme.
Delirirsen ne olacak? Nedim'e yaptığın gibi bana da işkence mi yapacaksın?
Hala mı ya? Ya sen hala o iğrenç Nedim'de misin? Hala mı ya?
İğrenç olan Nedim değil, sensin. Kötülüğün midemi bulandırıyor. Tiksiniyorum senden. Ne oldu? Gerçekleri duymak canını acıtıyor değil mi? Nasıl bir canavar olduğunu duymak hoşuna gitmiyor değil mi?
Bir biz yanlışız, bir sen doğrusun değil mi? Senin her altı yiyip böyle gözükmenden ben bıktım.
Ceren kes şunu! Kes şunu, çık git buradan!
Gitmiyorum ya, hiçbir yere gitmiyorum. Ben senin hesabımı kesmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Ceren bak hamilesin, bir kaza çıkacak.
Cemre kes artık.
Kalk! Kalk Cemre! Cemre. Cemre kalk. Cemre! Kalk! Abla. Abla kalk. Abla kalk ya. Abla uyan ya. Abla. Abla. Ablamı öldürdüm Allah'ım ben. Abla kalksana. Lan ben ne yaptım? Ablamı öldürdüm ben. Ablamı öldürdüm ben.
Cemre. Cemre.
Cemre. Cemre iyi misin? Ne oldu Cemre?
Cemre iyi misin? Cemre.